İki geldi su çektin sen iki havada dur. Kaldır iki. Geliyor yan paralar. Hayır. Kaldır hazır havada dur. Ya hadi. He? Şimdi la mücadele burada. Abi dur. Ya, bu, sen niye ya, abi, gildim burada gildim, <gülüyor> <gülüyor> Halo, Murat ne içerisinde? barajın kapaklarını açması sonucu dört kişi boğulma vakasını son anda engelledik. Suyun ortasında olan bir ufacık bir adanın içerisinde tutunurken adadan da koptular bir taşın üzerinde gerek teşhisatımızla gerek e, arkadaşların, polo arkadaşların desteğiyle beraber vakasız bir şekilde arkadaşlarımızı suyun içerisinden çıkardık. Çok büyük geçmiş olsun polomuza, puancılarımıza. Buradan yetkililere tek şunu, şunu söylemek istiyorum. Bingöl Genç'te şu anda dört tane jetsiki var. Burada bu yaz boyu süresi içerisinde 4-5 tane boğulma vakası oldu ve birçoğunu eşlik ettik. Birçoğunu kurtarmaya çalıştık elimizden geldikçe. Bir tane vakamız maalesef eksi oldu. Şunu söylüyorum, baraj yetkilerine ve devlet büyüklerimize suyun kenarına bir tane jetsiki bıraksalar jet ski ile vak olay yerine en fazla 3 dakikada gireriz. Buradan gerek polis arama kurtarma, gerek jak timi olarak Onların da bünyesi altında bir eğitim alırsak bu gerçekten çok iyi olacaktır.